Merhabalar çok değerli izleyicilerimiz. Hoş geldiniz. Pokemon'un seslendirme sanatçısı, 35 yaşında hayatını kaybetti. Dünyaca ünlü anime serisi Pokemon'da yer alan seslendirme sanatçısı Billy Kametz, kanser nedeniyle hayatını kaybetti. 35 yaşındaki seslendirme sanatçısı Billy Kametz'in 4. evre kolon kanseri teşhisini açıkladıktan 2 ay sonra öldüğü açıklandı. Daily Mail'in haberine göre, Perşembe günü hayatını kaybeden ABD'li sanatçının ölüm haberi, hayranlarına iyi durumda olduğunu ve kemoterapi tedavileriyle ve radyasyona başladığını söyledikten sonra, Nisan ayında kurduğu GoFundMe sayfasında ortaya çıktı. Kametz hakkında yayınlanan taziye mesajında, Billy Kametz ile tanışan herkes, size onun bu dünyadaki en sıcak, en nazik ve en samimi insanlardan biri olduğunu söyleyecektir. Etkileyici gülümsemesiyle çabucak gülerek etrafındaki herkese neşe getiriyordu ifadesi yer aldı. Sanatçı, ünlü anime serisi Pokemon'da başta Ren olmak üzere birçok farklı karakteri seslendiriyordu. Bizler de kanalımız olarak Allah'tan rahmet diliyoruz. Teşekkürler.